Teknoloji Kampüsü'nden yeni bir video ile hepinize yeniden merhaba. Bugünkü videomuz bir araç kiralama hizmeti, yani dakikalık araç kiralama hizmeti olan moov'un incelemesinin nasıl kullanıldığını, hizmette nelerden faydalanabiliyorsunuz, püf noktaları barındıran bir videoyla karşınızdayım. Kanalımızı yakından takip edenler bilecektir. Kasım iki bin yirmide TikTok, yani moov'un rakibi sayılabilecek uygulamayı da deneyimlemiştik. Araç kiralama işlemi yapmıştık. Şimdi ise moov'u bu kapsamda detaylı olarak ele alacağız. Lafı daha fazla uzatmayalım. Dilerseniz gelin, biz aracımızı telefonda bulduk. Yanına gidelim ve kiralama işlemi nasıl yapılıyor, nasıl başlatıyoruz, ne gibi işlemlere tabi tutuluyoruz, hep birlikte araç içinde sohbetimize devam edelim. Arabamızın yanına geldik şu an arkadaşlar. Kiralayacağımız araba burada. Bize en yakın konum olarak bunu gösterdi. Hem de en ucuz, en uygun fiyatlısı buydu. Şimdi uygulamadan kiralama işlemini başlatacağım. İşlemi başlattıktan sonra aracımızın içine geçeceğiz. Şöyle gösterebiliyor musun?
Yok, niyedir?
Şurada bilmiyorum görüyor musunuz ama ben yine ekrana veririm. iki yüz yirmi üç T L bir provizyon bedeli var. Bunu bizden alıyor. Sözleşmeyi okeyliyoruz. Bir de indirim kuponum vardı benim. Onu da kullanmak istedim burada.
Şu an bedavaya gelecek yani.
yüzde kırk benzini varmış. Evet, şu an aracın bizi beklediği yazıyor. Move'la deyip aracın yanına gidiyoruz. Şöyle başlat diyelim. Şimdi araçta hasar var mı diye bak diyor. Biz kontrol ettik. Herhangi bir başka hasar olmadığını gösterelim. Kapıları aç diyoruz. Evet. Şu an aracın kapıları açıldı. Şimdi aracımızı aldık. Gördüğünüz gibi bayağı çıkarmakla uğraştık. Bir beş dakikamız yolda gitti. Şu an on beş dakikası on dört T L'ye aracımızı kiraladık. Dediğim gibi garanti sağ olsun bize jest yapmış. Bayağıdır sürmediğim için yirmi liralık bir indirim kuponu verdi. O sayede, bu vesileyle de aracı kiralayıp sizlere de moov kalitesini göstereceğim. Videonun başında gördüğünüz gibi iki yüz otuz üç T L'lik bir provizyon aldı bizden. Kredi kartımızdan çekti. Aracı bıraktığımızda bu parayı bize geri verecek. Herhangi bir köprü geçişinde veya herhangi bir hasar durumunda vesaire gibi işlemlerde, otoyol ücreti gibi durumlarda bu tutarı sizden tahsil edecek, bilginiz olsun. Şimdi biraz şöyle turlayalım. Aracımız manuel. En uygun fiyatlı araçlar manuel kapsamında ve Clio modellerinde. Tabi bizi yakından takip edenler bilir. TikTok'ta araç kalitesi ve araç çeşitliliği çok daha fazla. Fiyatları tabi buna nazaran üç dört T L daha fazla ama orada bütün araçlar benim yani gözlemlediğim manuelde Mini Cooper'dan yeni Peugeot iki bin sekizlere kadar En dolu araçları TikTok'ta kiralayabiliyorduk. Tabii Moov'da bu skala biraz düşük ama bütçe olarak daha uygun olduğunu söyleyebilirim Moov'un. O anlamda daha güzel. Ben, e, pandemi zamanında zaten ilk çıktığı dönemlerde işe, e, Moov'dan araç kiralayarak gidiyordum. O zaman dokuz T L falan hatırlıyorum. dokuz ya da on iki T L olması lazım. Tabii şu an fiyatlar biraz artmış durumda. Dakikalık araç kiralama hizmeti olarak güzel bir sistem. Tabii bu hizmetten faydalanabilmeniz için belli başlı prosedürleri var. Araç kiralayabilmeniz için bir şartname var arkadaşlar. Ona işte ehliyetinizi falan gönderiyorsunuz. Yaklaşık bir günlük de bir onaylanma süreci vesaire oluyor. Prosedürler tamamlanınca bölgenizde en yakın aracı artık tespit edip uygulama üzerindeki haritadan direkt aracı kiralayabiliyorsunuz. Ee, biz İstanbul tarafındayız. O yüzden burada hemen hemen her bölgede bulunabiliyor ama tabi bazı bölgelerde de hizmet olmuyor. Ee, harita içerisinde kapsam alanının dışına çıkarsanız size bir uyarı mesajı gönderiyor. Alanın içerisine gir, aracı işte hizmet kapsamı alanında bir yere bırak diye size bir uyarı gönderiyor. Oraya girene kadar da aracı kapatmanıza izin vermiyor. Bilginiz olsun. Aracı kiralamadan hangi çevrede araç sürülebiliyor, aracı kullanıp aracı bırakabiliyorsunuz, onu iyice bir araştırın. Sonra işte İstanbul'un ücra bir tarafına gidip aracı aldım oraya bırakayım gibi bir olay maalesef yok. Hizmet bölgesi neredeyse, nereden aldıysanız gideceğiniz yerde hizmet bölgesi kapsamındaysa aracı alıp kiralayabilirsiniz. Yoksa başınız ağrıyabilir, bilginiz olsun. Arabayı bırakmak için uğraşabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar bildiğim kadarıyla banka kartıyla kiralama yapılmıyor.
Aynen.
Ön provizyon bedeli aldığı için kredi kartı mecburi. Çünkü kredi kartınızın iki yüz otuz üç T L'lik bir kısmını bloke koyuyorlar. Kiralama bitince de yaptıysanız bir köprü geçişi, herhangi bir harcama, onu o çektiği iki yüz otuz üç T L'den sizden tahsil ediyorlar. O yüzden banka kartı ile değil kredi kartı ile bu işlemi yapıyorlar. Kredi kartı olması şart. Bilginiz olsun. Tabii bunun yanında da başvurabilmeniz için minimum sanıyorum ki yine şartnamede dikkatlice okuyun. iki yıllık bir ehliyetinizin olması gerekiyor. Mesela daha yeni ehliyet aldıysanız büyük ihtimalle bu hizmetten yararlanamayacaksınız. Tabii benim ehliyetim on yıl üzeri olduğu için bu gibi işlemlerde bir sorun çıkmadan direkt faydalanabiliyorum. Evet, şu an geldik. Bitir diyeceğiz. Gördüğünüz gibi burada birkaç direktif var. Şöyle göstereyim. Kontrol listesini aç. Tamam. Devam et diyelim. Devam et. Camlar kapalı değil mi? Farlar falan kapalı. Şunu koy oraya.
Ne şey mi?
Anahtarı buraya koyuyoruz.
Bizden arkadaşlar fotoğraf istiyor. Fotoğrafları çekip işlemi bitireceğiz. Fotoğraf çekim işlemlerini bitirdik gördüğünüz gibi. Fotoğrafları yükle diyoruz. Evet, şu an işlemleri tamamladık. Şöyle bakalım.
Aracı kilitliyor.
Şu an aracı kilitliyor. Kilitlendi. Araç kilitleme işlemi tamamlandı. Bizden alınan tutar sadece sekiz T L. İndirimden yararlandığımız için sadece bizden sekiz T L'lik bir tutar aldı. Kiralama durumları burada yazıyor. İşte indirimimiz vesaire her şey burada. Hep birlikte Moov'u deneyimledik. Ücretlendirmesinden koşullarına kadar, araç tipine kadar, fiyatı, performansı, bölge, kapsam alanları tamamıyla bu video içerisinde sizler için değerlendirmeye çalıştık. Yine kartlar kısmına da TikTok videomuzu bırakırım. İki video arasında veya iki platform arasında kararsızsanız dakikalık araç kiralama hizmetinde moov mu daha avantajlı yoksa TikTok mu daha avantajlı, iki videoyu da kanalımız içerisinde izleyip mukayeseni siz de çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.